Arkadaşlar bugün sizlerle e, şu benim çektiğim e, şeyi size göstereceğim. İlk başta Play Store'a giriyorsunuz. Sonra arama şeyine girip hemen onlar varmış zaten. Mobizen'e basıyorsunuz ve buradan videolar çekebilirsiniz. Bakın şöyle. Ve bende nasıl bu şey yok. Hani durduruyoruz ya mesela şöyle. Bakın bir dakika açılsın. Şöyle durduruyoruz ya. O bende nasıl yok biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ben orayı kırpıyorum. Onu nereden yapıyorum? O herkeste inip olabilir ama sizde belki yoktur. Bakın e, fotoğraflara giriyoruz. E, sonra şuraya bir gidelim. Mesela örnek verdim.
Arkadaşlar bugün sizlerle
Bir dakika. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, diğer videomu açtım da. O da kalmış. Düzenle diyoruz. Sonra şur, tam şurada şöyle kırp tuşu var. Ona basıyoruz. Ve onu şöyle bakın Mobizen'i görüyor musunuz? Onu böyle şey yapabiliriz. İstediğimiz gibi şöyle yok edebiliriz. Ben yok ettim. Sonra şuradan işte şuna basıyorsunuz. Ve Mobizen yok oluyor. Şimdi hemen parmak izini size göstereyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, hemen gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Sonra burada şöyle gel geliştirici seçenekler diye bir tuş var. Oraya basıyoruz. Gidiyoruz. En son şöyle, sonra şöyle bir tane şey olabiliyor. Sonra burada şöyle dokunmayı göster yazıyor. Ona basıyor, basıyoruz şöyle. Sonra böyle bir beyaz parmak izi sizi karşılıyor. Ama ondan çık çıkarsanız öyle bir şey yok yani, normal tablet. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Size e, video videoları nereden çektiğimi ve e, şey o parmak izi nasıl yapılır onu gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, başka bir video kadar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.